Selamlar arkadaşlar. mister Bushido'lu yayın istemiyorum. Kaç yaşında adamsın yorumuna rağmen, her şeye rağmen mister Bushido'yu bağrıma bastığım bir One Piece teori sohbet yayınında daha beraberiz. Günlerdir yoğunluktan dolayı video çekemiyorum. Eve bile geldiğim gibi uyuyorum. O yüzden videoda atamadım tabii bu süreçte. Ee, bu arada e, sizden gelenlerden devam edeceğiz yine. Son nerede kaldığımı bile hatırlamıyorum. Kusura bakmayın, biraz kafa gidik. Günlerdir hastanede olmamdan mütevellit. Ee, bu arada videomu beğenirseniz videomu beğenmeyi, kanalımı beğenirseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Biraz geriden geldiğim bir video olacak. Dediğim gibi yorumlarınıza bakma fırsatım olmadı. Hmm, o yüzden en son Mugiwara no Ver'in uzun upuzun teorisini okuyup yorumlayacaktım galiba. Aynen öyle hatırlıyorum. Evet, burada. Of. Okuyalım, yorumlayalım. Merhaba. Son savaş ile ilgili benim düşüncelerimde de benzerlikler var. Derli torlu, toplu anlatmam zor ama özetle şöyle düşünüyorum. Burada özetle dedikten sonra böyle bir sayfalık bir yazısı var Mugiwara no Ver'in. Gerçekten e, şu anda güzel <laughs> güldüm buna, Mugiwara no Ver. <clears throat> Gol D. Roger sona da Raftel'i bulunca şu durumla karşılaştı. Birincisi, hazine bekledikleri gibi maddi değeri olan bir hazine değildi. Joy Boy'un mirası olan, Joy Boy'un hayat felsefesini özetleyen büyük bir amacı hatırlatan bir basit eşya, belki bir boş şişe ya da hasır şapka ya da benzeri eşyalar. <clears throat> One Piece hazinesi verilmiş bir söz ve büyük bir amaç. Buraya kadar ben mantıklı buldum bu arada. Olabilir. <clears throat> Bunu şöyle toparlamaya çalışayım. Bu tür animelerde genellikle son düşman kozmik güçte bir sürpriz varlık oluyor. Imsama son düşman olsaydı onu şimdiden göstermezlerdi diye düşünüyorum. Imsama'ya duyulan saygıdan onun gerçekten çok özel bir durumu olduğu anlaşılıyor. Bence kayıp yüzyıldan beri hayatta olan birisi. <coughs> Herhalde Gol, herhalde Gol D. Roger'ın Roger Imsama'yı biliyordu. Peki neden onu devirmek istemedi? Hastaydı ve kendi teslim oldu. Açıklaması çok tatmin edici değil. Imsama'yı bilmiyor da olabilir. Üçüncü bir ihtimal. Bütün o yolculuğu yapabilmiş birisi savaşarak ölmeyi tercih etmedi. Çünkü son savaşın vakti gelmemişti. Ben buna katılıyorum. Bence de gelmemişti. Son savaş için antik silahlara ihtiyaç vardı. Çok dağınık Yazdığımın farkındayım ama derli to- toplu anlatmakta zorlanıyorum, kusura bakmayın. Tamam. Kayıp yüzyılda olan olaylar bence şöyle. O yüzyılda büyük bir kötülük bir kozmik varlık veya başka bir gezegenden dünyaya geldi. Belki şeytan meyvelerinde kaynağı da kozmik varlıktır. Bu olabilir. Yani uzaydan gelmeyle alakalı zaten bir teorim var. Aydan gelme teorisi diye. Ee, bayağı konuşulan da bir teori. <clears throat> O kötülüğü yenmek için bütün bir dünya Joy Boy'un önderliğinde tek parça One Piece oldu ve savaştı. Hmm. Fakat yenemediler ama onu mühürlemeyi başardılar. Imsama da o zaman Joy Boy'un arkadaşı veya yoldaşıydı ve kötülüğün mühürünün koruyucusu oldu. Belki bu mühür Grand Line ve etrafındaki yapıların kendisi. Belki de bu mühür e, Deniz Kralları. E, ne var başka? Ha, ne diyor? Joy Boy ve arkadaşları kozmik varlığı mühürledikten sonra güçlerini toplayıp dinlenip güçlenip kozmik varlığı hapsettikleri boyutta öldüreceklerdi ve Grand Line'ı bozacaklardı. Mühür kırılınca balık adam adası yok olacağı için onların oradan taşınması gerekecekti falan. Fakat Imsama Joy Boy'a ihanet etti, mühürlenmiş kozmik varlığın gücünü sömürmeye başladı ve bunu kendi imparatorluğunu kurmak için kullandı. İlginç bir teori. Gücü kullanarak herkesi bastırdı, yok etti ve tarihi değiştirdi. Olan olayların konuşulmasını ve yazılmasını yasakladı. İyiler son bir çabayla olan olayları gelecek nesillere anlatabilmek için yazıtları ve Raftel'i ayarladılar ve Imsama'yı öldürmeyi ve onun koruduğu mührü bozup kozmik varlıkla savaşmayı vasiyet ettiler. <clears throat> Bence e, Poneglifler normal bir teknoloji ürünü değil. Yani üstün bir teknoloji ürünü. Bence Poneglifleri yapan kimse üstün bir teknolojiyle yaptı bunu. Antik silahlar da keza aynı şekilde. Bence antik krallık teknolojik açıdan çok ileriydi. Bunu da söyleyebilirim ekstra olarak. Bence Imsama o yüzden antik krallıktan olmamalı. Çünkü e, Poneglifleri o yapmış olsaydı, yani onun krallığı yapmış olsaydı bence e, kırmaya çalışırdı kendisi. E, im, ne? Son bir çabayla olacak olayları nesillere anlatabilmek için yazıtları ve Raftel'i ayarladılar ve Imsama'yı öldürmeyi ve onun koruduğu mührü bozup kozmik varlıkla savaşmayı vasiyet ettiler. Wow, burası ilginç olmuş bak. Yani son savaş kozmik varlık diyorsun. Dolayısıyla Raftel'i bulmak aslında bir şey ifade etmiyor. Raftel'i bulduysan Joy Boy'un mirasını alıp son savaşı başlatmalısın ama işte en büyük ikilem burada. Buna kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Bence de Raftel'le bitmeyecek hikaye. Yani zaten bitmeyeceğini söyledi Eiichiro da ama Raftel bittiğinde biz şey demeyeceğiz. Aa, One Piece'i buldular falan bırakalım demeyeceğiz. Diyeceğiz ki acaba bundan sonra ne olacak? Raftel bir gizem açığa çıkaracak bence. <clears throat> Ee, bazı denizciler ve Shanks gibiler son savaşın başlamasını istemiyor. Çünkü kozmik varlığı yenemezlerse bütün dünya yok olur. Shanks ve onun gibi düşünenler Imsama kötü olsa da bir denge oluştuğu için dengeyi koruyorlar. Bu yüzden Luffy'nin Shanks'la dövüşeceğini düşünüyorum. Shanks dengeyi korumaya çalışır diyorsun. Hmm. Bilemiyorum tabii. Te- senin teorinin içinde mantıksız değil. Shanks, Shanks kötü değil. Amacı çoğunluğun iyiliğini sağlamak. Çünkü mühür bozulursa belki dünya yok olacak. Fakat mühür kaldıkça Imsama ve onun kurduğu dünya hükümeti kötülüklerine ve baskılarına devam edecekler. <clears throat> Ee, senin teorinin içinde mantıklı ama ben böyle geçeceğini sanmıyorum. Ve bu arada belki Kara Sakal da mührü bozmak ve kozmik varlığı öldürmek istiyor. Niyeti iyi ama her şeyi bu yolda mübah gördüğü için kötü oluyor. Yani. Son olarak Luffy Imsama'yı öldürüp mührü kıracak ve bütün denizciler, korsanlar herkesle beraber kozmik varlıkla savaşacaklar. Hatta Kaido Big Mom bile müttefik olacak. Imsama mührün kendisi de olabilir. Not, Imsama mührün kendisi de olabilir ve insanlar kendisine karşı toparlanmasın diye Grand Line'ı inşa etmiş, dünyayı dörde bölmüş olabilir. E, Grand Line'ın dörde bölünmesi olayı gerçekten buna çokça bağlanıyor ya. Yani insanlar güçlenip bana karşı savaşmasınlar diye yapıldı hani Imsama tarafından deniyor ama bilmiyorum. Teşekkür ederim teşe- te- teorin için Mugiwara Nover. <clears throat> Luffy'nin annesi Mari'nin başı demiş Afrology. Yani <laughs> ilginç olur ama bir kadın olmadığı için. İki gün önceden rezervasyon demiş mister D Kebap. Daha da iki gün demiş. Valla arkadaşlar iki gün oldu düşünün. Üçüncü gün bu. Daha yeni video çekiyorum. Bugün salı günü. Yani sürekli yattım uyudum yani. Öyle anlatayım size. <clears throat> Keşke teorimi söylemeden önce seninkini izleseymişim demiş mister Silva. Teşekkür ediyorum. Ee, ya Rabbi şu Vegapunk'ı bize bir gösterseler de ben de rahatlasam. Gelen geçen Vegapunk, Vegapunk ismi var cismi yok. Adamın hayır madem o kadar önemli bir karakter o zaman şu yaşlı dünya hükümetiyle bir münasebeti olabilir değil mi? Artık animeyi de izlerken aklıma istemsiz Vegapunk geliyor. Buradan yetkililere sesleniyorum. Gösterin şu Vegapunk'ı. Va, elimde resmi olsa gösterirdim Fatma Nur. Ee, Vegapunk muhtemelen çok zeki birisi. Çünkü e, Franky'nin öğretmeni Vegapunk'tı arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Franky'nin öğretmeni Vegapunk'tı. Nasıl ki Zoro'nunki Mihawk'tı. E, Luffy'ninki Rayleigh'ti. Franky'ninki de Vegapunk'tı. Nasıl ki Robin'inki Dragon sayılabilir. <clears throat> Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. E, Vegapunk gözükecektir ama yakın vadede çok beklemiyorum. Pusuya geçtim kaçamayacak demiş mister D Kebap. Teşekkürler. Pusu Team demiş Shit Maker. Teşekkür ederim. <coughs> Hitsuzan Maker Luffy'nin silah kullanacağını sanmıyorum. Doğru mudur bilmem de Rayleigh sanırım Luffy'ye iki yılda silah kullanmayı denetmiş. Önce küçükken kullandıkları sopaları denetmiş ama sonunda Luffy rastgele yıkıcı bir hale gelince yasaklanmış. Burada Mihawk'ın kafasına göre takılmayı sevdiği için Yonko olmak istememiş olabilir. Zaten tayfası da yok. Gerçi gene de Yonko level değildir gibi geliyor. Ee, kafasına göre takıldığı için seçmiş olabilir gerçekten Hitsuzan Maker. Buna katılıyorum. Yani Yonko levelse ve öyleyse okey. Ama Yonko levelse ve hani Shanks'a katılırsa dengeler değişir. Ee, bu arada Luffy'nin silah kullanması olayına ben de öyle düşünüyorum. Ee, K K K D K D D K K K R D'dır. Aha nickimi okuyunca mutlu oldum nedense, beklemiyordum. Bir sonraki yayında okuyabilirsin. Yayın yok ki. <laughs> Ne bir de o ne biçim nick demiş. <laughs> Ne bir ya. <laughs> Yine güzel bir video, teşekkürler demiş Food Need. Teşekkür ediyorum. Eray, eğer dünya hükümetiyle korsanlar birleşirse One Piece kadar kaliteli bir animenin Naruto'dan farkı kalmaz. Son yorum saçma olmuş bence. <clears throat> Ben Naruto'yu izlemedim ama ben dünya hükümetiyle e, Luffy'lerin korsanlarının birleşeceğini sanmıyorum. Dümdüz. One Piece Turkey bence meyve uyanışı gerçekleştirecekse Gear five alıp Power Up alacak. Aynı anda olmasını bekliyorsun galiba. Ben ben Luffy'nin şu an Kaido'yu yenmesi için gerekli tek şeyin e, <clears throat> Gear, Gear five ya da meyve uyanışı olduğunu düşünmüyorum ama yani hani başka bir şey gerekli bence. Ben öyle düşünüyorum ama. Yani bu değil olay yani. Burada Kaido'nun hasar alması bence daha çok olay. Yakup Demir, e, bütün amiraller ve Beyaz Sakal Marineford'da ciddi savaşsaydı ada yok olurdu. Marinlerin, amirallerin ciddi savaşmamasının nedeni denizciler ve insanlar zarar görmesin diye, Beyaz Sakal ise Ace zarar görmesin diye ciddi savaşsaydı Ace filosu ölürdü. E, buna katılıyorum. <clears throat> Şu açıdan katılıyorum. Beyaz Sakal açısından katılıyorum. E, Kizaru ve Aokiji açısından da belki doğru olabilir. Ama Akainu'nun hiç ciddiyetine geri adım attığını hiç düşünmüyorum ben. Açık ara denizcilerin korsanlara üstünlüğü var demiş Berkay Kurt. Niye öyle dedin? Cihan da demiş ki Marineford'da denizcilerin gücünü gördük ama korsanlardan sadece bir Yonko'nun gücü göründü. Denizcilere karşı dört Yonko aynı alanda savaşsa bence denizcileri dümdüz ederler. Yani bence korsanlar denizcilerden çok daha üstün. Ee, ben de böyle düşünüyorum dört Yonko. Ama şöyle bir realite de var arkadaşlar. dört Yonko yan yana savaşmaz. Bir. Ee, ikincisi de <clears throat> çok öksürüyorum, kusura bakmayın. Gıcık oluyor. Ee, Yani ciddi savaşmama olayı olabilir bir. Ee, ikincisi şimdiki amiraller acaba e, Aokiji'nin yerini doldurdu mu var? Ee, bir de mesela denizciler Marineford'da bütün deniz güçlerini topladılar. O da var. Yani dünya açısından bir zafiyet oluşturuyor. O yüzden bilemedim. Love adam, Love adam dediğim Akainu yanlış yazdım, adını unuttum. <laughs> Oğuzhan neden bahsediyorum bilmiyorum ama neyse, çok önemli değil, canı sağ olsun. kırk altı saat, evet gender. Ee, Mustafa'nın çok güzel bir yorumu var arkadaşlar. Bununla bitireceğim bu videoyu da. Ee, Shanks suratına tükürülse, üstüne içki bile dökülse bile olayları ciddiye alabilecek karakterde ama Kid gibi sivillere zarar vermesiyle meşhur birisi. Shanks'ın korumasında olan bir yere sivillere zarar verirse Shanks bizzat gidip Kid'in kolunu kesebilir. Katılıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, ek ekleme olarak yirmi dört Kasım benim doğum günüm. Haftaya yani. Ee, yirmi dört Kasım'da e, nerede o manga? Ajin. Ajin'i çekeceğiz arkadaşlar. Ajin mangasını. Şunu. Ee, Twitch'ten ve YouTube'dan beni takibe geçerseniz çekilişe katılabilirsiniz. Twitch üzerinden canlı yayında mı olur e, çekiliş, yoksa buradan canlı yayın açamıyorum da. E, buradaki yorumlardan mı çekerim bilmiyorum. E, bakalım. Takipte kalın. Mutlaka öğrenirsiniz yani. Teşekkür ediyorum izleyen herkese. mister Bushido ile ben. Herkese veda ediyoruz. Görüşmek üzere.